Merhaba, hayatımda trilyonlarca kez Brawl Stars oynadıktan sonra hayatımda ilk defa e, Nulls Brawl Stars oynayacağım. Şuna bak amına koyayım. Yüz bin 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 e, şey mi? Bütün savaşları aç. Ne koyayım? Niye? Bok mu var? <laughs> Tekrardan. Amına koydum. Çıldıracağım. Tamam, bir oyun oynayalım. Don Diddy Kong, Don Diddy Kong. Ananı sikeyim, bir sürü karakter var. Ya Nulls Brawl amına koyayım. Ananı satayım, bir dakika. Tamam. <clears throat> Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bul. Tamam, dükkandan bir şey alalım. Bunu açmak istiyorum. Hayır. Hım. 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 Oğlum yakında Brawl Stars fanı olacağım amına koyayım ya. Neyse hadi. Hay kralını sıçayım. <clears throat> Ezel. Vay canına. Shelly. Amına. Amına. Elin o götünü lan amına koydum. Aa. Öldürseniz ama. Tamam hemen böyle böyle. Sıcak yere gelme. Öl öl öl. Ananı. Ne kadar güçsüz bu takım. Oo. O taşını sikeyim. Orospu çocuğu vursanız amına koyayım. Mal mısınız? Vurun şunları amına. <clears throat> Hadi geberseniz amına. Ananı sikeyim, sıçtım, dur. Dur hayır dur dur. Öldür şunu amına koyayım ya, kazanacaklar. <clears throat> O yor.
Olmuyor. on beş kupa mı? Kupa almam lazım. Muha. Oha. Ananı satıyor oha. Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları dağıtıp atmalı, herkesin yüzünde bir küçük tebessüm ol. Tam savaş kutusunu açacağım. <clears throat> Tamam. Ben ne açacağım? <laughs> Ya ben şunu açacağım. Ne? Fındık. Finx'i fındık zannettim. <clears throat> Ya ben bunu istiyorum. <laughs> Çıldıracağım amına koyayım. <clears throat> Şöyle. Al bunu. Onu satayım. Oha. Ben bunu alacağım. Abdülkadir. <laughs> Ha ben bunların hepsini alayım o zaman. Ultra mega. Toplam on elmas. Bunun ben karakteri nerede? Ha ben bunun sonuna kadar giderim bu arada. Bana ne? Kanka ben bunun sonuna kadar gideceğim. <laughs> <clears throat> E, hayat gülünce çok güzel. Ender'den acaba ne çıkacak? Daha trilyonlarca var da ben açacağım hala. Tamam şunu sonra bir açayım. Şunu al. Süper Ender. Wow. Bu arada ben bunları alacağım ya vallahi. <laughs> Çok güzel. Oğlum yakında fan olacağım. Bunu amına koyayım tövbe ya. <clears throat> Bir an sizle konuşuyorum, bir an oyunu açıyorum. Oyunun neyini açıyorum ben acaba? Götünü mü açıyorum acaba? <laughs> Ananı satayım. Oha bir sürü trilyonlar. Ender Ender. Ender çıktı. Peki kaç tane? Ananı satayım. Çok az kaldı. Az kaldı. Hayat. Tamam. Al. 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 Tamam. Şimdi geriye kalan tek şeyler kaldı. Şu vatandaşlar işte. Tamam, diğeri burada. <clears throat> Diğeri de burada. Diğeri de burada. Tamam, diğeri burada. Bu da burada. Bunu almayı unutmuşuz, alalım. <clears throat> yedi dakika oldu amına koyayım ya. yedi dakikanın sonu oldu pardon. En sona geldim. Bunlar mı var şimdi? Hmm. Hı hı. <clears throat> Şunu da mı açsam acaba? Bunu alacağım. Ay plus olan şeyleri açabiliyorum. <clears throat> Bu. Ya niye? <laughs> Galaxy. Tamam. Oy, oy. Jesse dokuz yedi.
Nasıl ya? Bir dakika ya, nasıl? Ama Jesse öldü. Bir dakika. Ya ben gerizekalıyım amına koyayım ya. Uf. Aa! Yanlış yapmışım. Dur. Jesse dokuz yedi. No. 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 No baby go. Savaşları istiyorum. Ona satayım lan? Ben bunları, bir dakika, ben bunları açmayayım. Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kova lan. Lan kit götüne kit götüne şeyi soktu. Where? Ne kit götüne e... Bu arada e, maşallah bütün karakterleri almışım. doksan yedi tane olduğundan emin miyim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşsiz gibi hepsini sayacağımı mı zannettiniz? Hepsi var cidden. Melodi de varsa okey. Melodi yok. Var. Maşallah oy koçuma. <clears throat> Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım bana mecburlar. Tamam, ben oyun oynuyorum. E şuradan kankama sesleniyorum. Allah razı olsun.